Azerbaycan'la Türkiye arasındaki yatırım ilişkisi diğer Türk Cumhuriyetlerine çok yansımamış gibi görünüyor ama tabii bunun özel sebeplerini de biraz önce anlattınız. Şimdi bir Azerbaycan'a gidelim. Azerbaycan'da karşımızda Ziraat Bank Genel Müdürü Selçuk Demir olacak. Onlar tabii bu işin finans ayağındalar. Sayın Demir, beni duyabiliyor musunuz? Merhaba.
Duyuyorum. İyi yayınlar Haluk Bey, selamlar Erhan Bey, herkese Bakü'den selam ve saygılar iletiyorum. Duyuyorum sizi.
Çok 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 teşekkür ederiz.
Buyurun.
Sayın Demir, tabii ki yoğun bir çaba içerisindesiniz Azerbaycan genelinde. Şimdi izleyicilerimize bilmeyenler olabilir. Ziraat Bank'la Ziraat Bankası arasındaki ilişkiyi kısaca anlatırsanız oradan başlayalım isterseniz. Çünkü bu sanki kafalarda bir karışıklık yaratmaması açısından söylüyorum.
Kesinlikle doğru diyorsunuz. Biraz oradan bahsedeyim. Biz Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası'nın finans grubu çatısı altında yer alan 17 ülkede hizmet veren çeşitli bankaları ve şubeleri olan bir finans grubunun bir parçası olarak 2014 yılının sonunda Azerbaycan'da hizmet vermeye başlamış bir bankayız. Halihazırda önümüzdeki günlerde açacağımız bir şubemizle birlikte Bakü'de 5, Gence'de 1 ve Sumgayıt'ta 1 şubemiz olmak üzere 7 şubeyle hizmet vermeye çalışan bir bankayız. Şu anda Azerbaycan'da bizim bu hizmet noktalarımız zaman içerisinde gelişen koşullarda değişebilecektir.
Sayın Demir, tabii burada öncelikle merak ettiğimiz bir konu daha var. Azerbaycan'ın işgal altındaki toprakları önemli bir bölümü kurtarıldı. Ziraat Bank'ın buraya yönelik şimdi bir çalışması var mı? Çünkü bu sanıyorum hayati önemde ve buradaki finans eksiği konusunda da bazı girişimler var sanki.
Tabii evet, burada bu azattan kurtarılmış bu bölgelerde şu an itibariyle altyapı ve üst yapı çalışmaları süratle devam ediyor. Dolayısıyla geleceğin inşası anlamında da burada Ziraat Bankası'na da tabii ki çok büyük işler düşecek. Hem yatırımcıların, buraya gelen yatırımcıların bize bakış açısıyla hem de bizim zaman itibariyle buradaki koşullar el verdiği ölçüde, kanunların ve imkanların el verdiği ölçüde gelişen koşullar doğrultusunda bizler de orada yatırımlarımızı banka olarak orada bir nokta oluşturmaya mutlaka çalışacağız.
Ziraat Bank'ın Azerbaycan genelindeki finans büyüklüğü nedir? Ne kadar büyük bir yatırım destekleniyor ya da neler yapıyorsunuz?
Biraz aslında bunu biraz büyüklüğümüzü ya da aktivitemizi biraz açması anlamında size müsaade ederseniz biraz daha geniş kapsamlı bir bakış açısıyla şunu anlatmak istiyorum. Ziraat Bankası Azerbaycan'da genel itibariyle ağırlıklı olarak ticari ve kurumsal segment firmalarına hizmet veren, bu diğer firmalara ya da bireylere de hizmet veren bir bankayız. Bu anlamda kendimizi değişen dünya koşullarına göre hem dijital platformlarda geliştirmeye çalışıyoruz, hem de geleneksel bankacılık sistemiyle halihazırdaki ihtiyaçlara cevap vermeye çalışıyoruz. Ziraat Bankası'nın en güzel özelliklerinden bir tanesi geçtiğimiz günlerde ödülünü aldığımız Global Finance magazinin Ziraat Bank Azerbaycan'ı Azerbaycan'da en iyi dış ticaret sunucusu banka olarak seçmiş olması, bu ödüle layık görmesi bizim buradaki dış ticaretin finansmanı ya da dış ticaretin enstrümanları sunan bir banka olarak ne kadar önemli işler yaptığımızı gösteren bir ödüldür bizim için. Öyle ki geçtiğimiz yıllardan itibaren gelen birikimlerle birlikte bu yıl pandeminin de artık yavaşça yerini artık normal hayata ve ya da pandeminin yeni normallerine kendini bırakmış ticari hayatla birlikte biz de kendimizi geliştirmeye başladık. Dış ticaretin finansmanı konusunda biz yaklaşık geçtiğimiz günlerden, geçtiğimiz yılın başından itibaren 9000 civarında bir işlem, dış ticaret işlemi yaptık. Dış ticaretin finansmanı konusunda hemen hemen Türkiye ile, yalnız Türkiye ile değil, aynı zamanda bölgedeki diğer ülkelerle ticareti olan firmalara ulaşıp onların dış ticaretlerine çözüm ortaklığı yapıyoruz. Bizim biraz önce sorunuzun başında da söylediğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası'nın tabii 158 yıllık bir geçmişi, deneyimi, bu her alanda kendini hissettiren deneyimi biz de burada yansıtarak bizim 17 ülkede çeşitli ödeme ve şube ve bankalarımızla oradan aldığımız güçlerle Azerbaycan'da iş yapan iş insanlarının Türkiye ile, Türkiye'de iş yapan iş insanlarının Azerbaycan'la işlerine aracılık veyahut da çözüm ortaklığı yaptığımız gibi aynı zamanda Azerbaycanlı iş insanlarının bizim Bankalarımızın olduğu, şubelerimizin olduğu noktalarla yaptıkları bütün dış ticaret işlemlerinde onlara da çözüm ortaklığı yapıyoruz. Şöyle ki yine bir çalışma içerisindeyiz. Bu bizim yatırımcılarımızın buradakiler olsun ya da başka ülkelerde ya da Türkiye'deki yatırımcılarımızın bu ülkeye yapacakları ticaretlerinde hayatını kolaylaştırmak maksadıyla başlattığımız bir çalışmamız önümüzdeki günlerde hayata geçecek. Ne yapıyoruz? Burada bir dış ticaret platformu, bir dış ticaret portalı oluşturuyoruz. Bununla ilgili olarak Türkiye'deki çalışma arkadaşlarımızın bize verdiği destekten dolayı buradan yeri gelmişken onlara da teşekkür ediyorum. Bu platform ne yapacak, portal ne yapacak? Bütün bizim gerek Türkiye'deki gerek buradaki iş insanlarının burada iş yapmak istediklerinde ulaşabilecekleri bu işi en kolay nereyle çözebilirler, hangi firmayla yapabilirler, neler yapabilirler şeklindeki tüm aradıkları firmaları ya da çözüm ortaklarını oradan bulmuş olacaklar. Dolayısıyla biz de hem Türkiye'deki yaygın şube ağımızla hem buradaki yetkinliğimizle hem de bölgedeki Gürcistan, Özbekistan, Kazakistan, Rusya yahut da Türkmenistan gibi yerlerde yapılacak bütün yatırımlara biz çözüm ortaklığı yaparak buradan bunları yönetmiş olacağız.
Sayın Demir,
Türkiye ile dış ticaret konusu söz konusu olduğunda, buyurun efendim.
şimdi dış ticaret portalı konusu sanıyorum oldukça önemli. Bu portaldan yararlanmak isteyenler size nasıl ulaşacaklar?
Evet.
Hangi platformda ulaşacaklar? Birebir görüşmek ya da dijital ortamdaki müracaatlar nasıl gerçekleşecek bu?
Biz şimdi bu portalı gerçekleştirdiğimiz, bitirdiğimizde şu anda çalışma son aşamasına gelmek üzere. Bu çalışmalar bittikten sonra biz bunu duyuracağız. Kamuoyuna duyuracağız. Böyle bir portalımız var diye ve buradan herkes, bütün iş insanları bu portala, bu platforma girerek mutlaka aradıklarını bulabilecekleri imkanlar yaratmış olacağız. Önümüzdeki günlerde bu portalımızın bizim için muhteşem bir şey. Yani artık dijitalleşiyoruz. Herkes elinde işte sistemler değişiyor. Akıllı telefonlar, akıllı cihazlarla her ortamda, her yerde ulaşabilecekleri bir sistem oluşturuyoruz. Bunları da biz müşterilerimizle başta olmak üzere tüm bu coğrafyaya ya da bizim bankalarımızın olduğu, şubelerimizin olduğu yerlere ticaret yapacak tüm müşterilerimizin ya da iş insanlarının duyabileceği duruma getireceğiz.
Bu sadece Azerbaycan ölçeğinde,
Biraz dış ticaretin,
bu Azerbaycan ölçeğinde mi yoksa Türk Cumhuriyetleri ölçeğinde bir portal mi?
hayır, genel,
Hı hı.
Hayır, genel bir portal yapıyoruz ve Türk Cumhuriyetlerini buradaki işte Kazakistan, Özbekistan, Gürcistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Rusya yahut da bizim diğer ülkelerdeki bankalarımızın müşterileri, şubelerimizin, Türkiye'deki şubelerimizin müşterilerinin ulaşabileceği bir portal haline gelmiş olacak.
Siz aslında sanıyorum ticaret konusuna da birazcık vurgu yapacaktınız. Ben araya girdim. Buyurun devam edin lütfen.
Şimdi burada tabii Ziraat Bank Azerbaycan olarak dış ticaretin bu çözüm ortaklığı konusunda da her gün değişen ve gelişen bir şekilde de dış ticaretimize destek veriyoruz. Türkiye ile Azerbaycan, Azerbaycan'la Türkiye dış ticaretinde tabii bizim yaygın, Türkiye'deki yaygın ağımız ve deneyimlerimiz bize burada ciddi anlamda üstünlük sağlıyor. Dolayısıyla biz geçtiğimiz günlerde Kasım ayı sonu itibariyle örneğin yaptığımız dış ticarette Kasım ayında, sadece Kasım ayında yaptığımız dış ticaretten aldığımız pay 13.85'e ulaşmış vaziyette. Dolayısıyla her geçen gün dış ticaretin gelişimine destek veriyoruz ve bütün firmaların birbiriyle buluşma noktası haline Ziraat Bankası gelmiş oluyor. Ödeme kolaylıkları açısından da baktığımız zaman Ziraat Bank ödeme Türkiye'den Azerbaycan'a, Azerbaycan'dan Türkiye'ye ticarette önemli bir avantaj sağlamış oluyor.
Sayın Demir, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Bu ara tabii ki vurgu yaptınız. Global Finans'ın ödülü, bu da son derece değerli. Bunun için de ayrıca sizi kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. Böyle güzel, önemli bir konuyu açıp bizi de konuk ettiğiniz için ben ve değerli çalışma arkadaşlarım adına sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Kolaylıklar diliyorum. Size iyi yayınlar.
Sayın Türbedar, Sayın Demir tabii ki dış ticaret portalı diyerek son derece belki de çok önemli bir açık vardı o konuda. Bu konuda yapılan hamle özellikle direkt yatırımlar konusunda giderek azalan bir eğrisi var tabii ki direkt yatırımların. Büyük katkı sağlayacakmış gibi görünüyor. Ne kadar çözüm olabilir?
Bu tür elektronik ortamdaki bütün bu yapılabilecek işlemler elbette ki önemli, teşvik edici, destekleyicidir. Ancak bunların aktif kullanımı da aynı zamanda önemlidir. Bunun çok iyi tanıtılması gerekecek. İş adamlarının bunu kullanmaya yönelmeye teşvik edilmesi gerekecek. Aksi takdirde mesela benzer bazı platformlarda var. Türk Devletleri Teşkilatı'nın da kurduğu bir Türk iş platformu var. Ancak şu anda birazcık pasif, onun aktif hale getirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ancak Ziraat Bank'ın çalışmalarıyla söz konusu platform bir takım meyveler vermesi bence kaçınılmaz olacaktır. Kaldı ki Ziraat Bankası Türkiye'nin yurt dışındaki en önemli yatırımlarından birisidir. Yani bizim diğer sektörlere iş adamlarımız yönelmeden finans sektörüne yatırımlarımız ilk başlarda gitti ve Ziraat Bankası'nın önemli başarılı hikayeleri de oldu. Mesela Bosna Hersek'te ben oradaki olayı incelediğimde ilk kredi kartlarını, ilk ATM'leri götüren Ziraat Bankası oldu Bosna Hersek'teki. Ta savaş yeni bitmişti. O zaman bile en zor koşullarda faaliyete başlamışlardı ve finans sektörüne Türkiye tarafından yapılan yatırımların son derece stratejik bir önemi vardı. Zira iş adamlarımız oraya gidiyor 2000'li yıllardan sonra özellikle. Ancak kendi faaliyetlerine destek bulmak noktasında finansman sıkıntıyla karşı karşıya kalıyorlardı. İşte bunu çözmek maksadıyla işte Türkiye Ziraat Bankası mesela yurt dışına yönelen ilk bankalarımızdan biridir. Ancak bunun ötesinde İş Bankası, Türkiye Ekonomi Bankası ve diğer birçok bankamız da artık dünyanın değişik yerlerinde faaliyete bulunmakta ve oradaki hem Türk iş adamlarına hem de yerel iş adamlara destek verme noktasında önemli çalışmalar sürdürmektedirler.
Sayın Türbedar, tabii Türk Devletleri Teşkilatı yeni bir yapı ve daha heyecanlı bir sürece girdi. Bu direkt yatırımlar konusunda Türk dünyasının birbiriyle olan işte hem ilişkileri hem de yatırımları konusunda biraz önce vurguladığınız, birazcık pasif kaldığını söylediğiniz kavramı ileriye götürmek için bir platform olmaz mı?
Kesinlikle olur. Ancak bir konuda uzlaşmamız lazım. Bakın mesela benim en çok hoşuma giden bir şey Türkiye'de son yıllarda şahit oldum. Mesela bütün üst düzey ziyaretlerimizi yoğun bir iş adamı ekibi de takip eder.
Hı hı.
Mesela Sayın Cumhurbaşkanımızın gittiği ülkelerde ziyaret ederken yüze yakın iş adamı da beraberinde gider ve o vesileyle bir iş forumu düzenlenir. Dolayısıyla şunu görüyoruz, devlet yatırımları ve genel olarak ekonomik ilişkilerin geliştirilmesini teşvik ediyor. Ancak devlet değil, özel sektördür en sonunda yatırım kararını veren. Nitekim Türk Cumhuriyetlerine de üst düzey yapılan ziyaretlerde iş adamlarımız yoğun bir şekilde gidip geliyor. Ancak bir eleştiri hep yapılır devamında. Evet, iş ziyaretler çok fazla, toplantılar çok fazla. Ancak yeterince yatırım sözü hayat bulmuyor, gerçekleşmiyor. Niye gerçekleşmiyor?
Sonrasında hayata hiçbir şey geçmiyor aslında.
Yok, geçiyor bir şeyler ancak dediğim gibi devlet değil, özel sektördür yatırım kararını nihayette verecek olan.
Türk Cumhuriyetleri Teşkilatı olumlu koşullar sağlamak noktasında iş adamları buluşturacak platformlar sunmak doğrultusunda değişik iş forumları vesaire organize etme noktasında burada bir aracılık edebilir ancak iş Türk sektör, özel sektöre düşüyor. Tabii şunun farkında olmamız lazım. Mesela Türk Cumhuriyetleri Teşkilatı bünyesinde çok taraflı bir platform var. Orada hem Türk Ticaret ve Sanayi Odası'nın faaliyetleri önem arz ediyor. Yeni kurulan bir yapılanma daha aktif hale gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Daimi sekreteryası TOBB bünyesinde kurulmuş bulunuyor ve İstanbul'dadır. Bunun ötesinde yani bizim TOBB'un Türkiye çapında yaptığı işleri Türk Ticaret ve Sanayi Odası Türk Cumhuriyetleri bağlamında hepsini toplayarak ortak bir platformda buluşturmak suretiyle yapması bekleniyor. Bu maksatla kuruldu. Bunun ötesinde bir yine Türk Cumhuriyetleri, Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde Türk İş Konseyi var. Şimdi Türk İş Konseyi daha üst seviyeye doğru evrilmesi bekleniyor. Şöyle ki artık şirket yöneticilerini doğrudan doğruya üst devlet hükümet temsilcileriyle bir araya getirecek olan böyle bir platforma, bir çeşit iş adamları zirvesine dönüşmesine bekleniyor. Dolayısıyla bunların katkı sağlaması elbette ki önemli. İkili düzeyde Türkiye zaten önemli çalışmalar yapıyor. Karma ekonomi komisyonlar düzeyinde.
Sayın Türbedar, tam bu noktada bir cümleyle bir şey rica edeceğim sizden.
Buyurun.
Türkiye'nin gösterdiği fedakarlığı ya da Türkiye'nin duyarlılığını diğer Türk Cumhuriyetlerinde de bu konuda görüyor muyuz? Azerbaycan'ı sanki birazcık dışarıda tutmak gerekiyor ama diğer ülkelerde sanki bu konu birazcık daha rafa kaldırılmış gibi görünmüyor mu?
Ekonomi konusu, ekonomi boyutu. Şimdi ülkelerimize baktığınız zaman, yani Türkiye ve Türk Cumhuriyetlerine kültürel ilişkiler süper. Siyasi ilişkiler daha da iyi. Ekonomik ilişkiler daha iyi olabilir diyoruz. Bu alan birazcık boşta kaldı. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak liberal ekonomiye geçişi çok daha önce sağladık.
Evet.
Türk Cumhuriyetleri bir ara birazcık daha kapalı durumdaydılar. Mesela Türkmenistan hala epey kendi içinde kapalı bir ülke. Özbekistan da kapalıydı. Ancak 2016'dan bu yana büyük bir açılım yaptı.
Büyük bir atılım yapıyor Özbekistan, evet.
Dolayısıyla zaman isteyecek. Ben gelecekte yapılacak çalışmalar bünyesinde ümitliyim.
Ümitlisiniz yani.
Bunlar kesinlikle daha ileriye doğru gidecektir.
Sayın Türbedar, çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldınız ve bizim ufkumuzu açtınız. Ekonomi politikte hem direkt yatırımları hem de finansı konuştuk. Türkiye-Azerbaycan arasındaki ilişkilerde hangi noktaya geldiğimizi Ziraat Bankası, Ziraat Bank Genel Müdürü Azerbaycan'daki Sayın Selçuk Demir bize bütün detaylarıyla anlattı.
Bu konuda Azerbaycan'la Türkiye arasında büyük bir sıkıntı yok. Ancak diğer Türk Cumhuriyetlerinin daha fazla efor sarf etmesi gerektiğini görüyoruz. Haftaya bu konuya devam edeceğiz. Başka boyutlarıyla, farklı konuklarla yatırım ve bundan sonraki süreçte Türk dünyasının nereye evrilmesi gerektiği konusuna açıklık getirmeye çalışacağız. Haftaya bekleriz tekrar. Görüşmek üzere.